Şeyma Subaşı ile yaşadığı ilişkide Türkiye'de magazin dünyasında yer alan Mısırlı Mohammed Alsaloussi, ilişkisi ve hakkında söylenen dolandırıcı iddiaları hakkında ilk kez konuştu. Meedo olarak anılan Alsaloussi, Şeyma Subaşı ile ilişkiyi bitiren bendim. Şeyma'nın her ay ne kadar harcadığı ortada dedi. Sosyal medya fenomeni Şeyma Subaşı ile yaşadığı aşkla gündemden düşmeyen ve son olarak dolandırıcılık iddialarıyla karşı karşıya kalan Alsaloussi, Sabah gazetesinden Sonat Bahar'a konuştu. Dikkat çeken açıklamalarda bulunan Meedo, ben kimseye zarar vermedim. Bu dünyada çıkıp Meedo bana zarar verdi, kötü bir şey yaptı diyecek tek bir insan yoktur. Bu nedenle çok üzgünüm. Hatta daha da üzücü çünkü ilişkim bitti ve Şeyma ile ilişkinin bitmesini isteyen bendim ifadelerini kullandı. Medya Şeyma'nın beni terk ettiğini, çünkü ona sahte takılar aldığımı, sahte bir yüzükle evlenme teklif ettiğimi yazdı. Hayır, öyle olmadı. Şeyma ile ilişkiyi bitiren bendim diyen Alsaloussi, Şeyma Subaşı ile yaşadığı ilişkiyi anlattı. Şeyma'ya kredi kartı verdiğini ve harcamalarının hepsini arkadaşına belgelediğini açıklayan Meedo, Şeyma Subaşı'nı sevdiğini, aksi halde bu kadar fedakarlıkta bulunmayacağını dile getirdi. Subaşı'nın sosyal medyada her detayı yayınlamasını, insanlara gösterip hayatını orada yaşamasından rahatsız olduğunu açıklayan Meedo, ben bundan hiç hoşlanmadım. Paylaştığı hayat Şeyma ve Melisa için çok güzel bir hayattı dedi. Bir çocuk annesi Şeyma Subaşı'nın bu tarzına saygı duymaktan başka bir şey yapmadığını ve bu nedenle medyada hakkında kötü biri olduğu, dolandırıcı olduğuna dair yazılar çıktığını, bunun da kendisini üzdüğünü ifade etti. Şeyma'yı neden bıraktığım sorusunun cevabı uzun ve kolay verilebilecek bir cevap değil şeklinde konuşan iş insanı, Şeyma'yı sevdim, hala seviyorum. İlişkimiz birçok ayrı şeyden ötürü bitti. Bunlardan biri aramızdaki saygının bitmiş olmasıydı dedi. Alsaloussi sözlerine, bir başka şey de şu, benim annem Kasım ayında öldü. Şeyma ile annem ölmeden kısa bir süre önce tanışmıştım. Aralık ayında onunla yakınlaştım. İçimde büyük bir boşluk vardı. Çünkü anneme çok yakındım. Onunla tanıştığımda bana karşı çok iyiydi. Melisa harika bir çocuk. Ben içimdeki boşluğu, aile hissini onlarla tamamladım diye devam etti. Meedo, zaman geçince fark ettim ki Şeyma ve benim aramdaki şey uyumlu değil. O benim hoşlanmadığım farklı bir hayat tarzından hoşlanıyor. İkimizin hayat tarzı farklı. O iyi biri, kalbi çok iyi ama Türkiye'deki birçok insan size karşı olduğunda deriniz kalınlaşır ve hislerinizi göstermeniz zorlaşır. Bazen yaptığı yanlışları kabul etmekte zorluk çekiyor şeklinde konuştu.